Çok tartışılan bedelli askerlikle ilgili bir haberimizle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz askerlik konusunda tartışmalara açıklık getirdi. Beklenen talebi görmeyen bedelli askerlik konusunda herhangi bir çalışma yapmayı düşünmediklerini belirten Yılmaz, gerekirse askerlik süresi kısaltılabilir diye konuştu. Başbakan Erdoğan'dan da bu öneriye destek geldi. AKP Kızılcahamam kampının basına kapalı bölümünde bedelli askerlik konusu gündeme geldi. Bazı milletvekilleri bedelli askerlikte 400 bin talep beklenirken sınırlı kaldı, yeniden gündeme gelse iyi olur görüşünü dile getirdi. Bunun üzerine Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, beklenen sonucu alamadık, bu konuyu kapatmak zorundayız ifadesini kullandı.
Vizelerinin
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da Milli Savunma Bakanı'nın sözlerine destek verdi.
durumu göz önüne alınarak
Toplantıda sorular üzerine askerlik süresi de gündeme geldi.
başvurduğumuz günün akşamı
Bakan Yılmaz, çözüm sürecinin başarıya ulaşması durumunda zorunlu askerlik süresinin kısaltılabileceği dile getirildi.
toplanan göz önüne ne kadar gerekiyor?
Yılmaz, gerekirse askerlik süresi kısaltılabilir, bu konuda bir düzenleme yapılabilir dedi. İsmet Yılmaz'ın sözleri üzerine Başbakan Erdoğan da olabilirse önümüzdeki süreçte 15 ay olan askerlik süresi kısaltılabilir diye konuştu.
Görüşmemizi devam edeceğiz. Hollanda verebiliriz dedi. Almanya verebiliriz dedi.